Abinin yayınını izlerken aklıma onun yaptığı oyun geldi. Aslında biliyordum ama benim fırsatım olmamıştı. İndirir indirmez bu oyunu oynamalıyım dedim. Miğferi giyiyor. Süleyman. Süleyman. Anam. Şehir yanıyor. Allah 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 Allah. Gel. Savrun gençler. Geliyorum kardeşlerim. Rahat rahat rahat. Ağzımını kardeş. Amına. Bastım seni. Amına kodum. Geliyorum oğlum, geliyorum. Aha. Ne oldu? Şehrin içine girdi. Oğlum burayı yakıp yıkmışlar. Ne hale gelmiş bura. Devam mı ediyoruz? Evet. Edelim hocam. Anam. Selamünaleyküm. Aleykümselam dedi. Bu kim oğlum baba? Yok lan, babamıza böyle babam mı olur? Hadi bakayım oğlum. Lan. Tövbe bismillah. Kaçtım. Hafif saldırı bloklayabilir, savuşturabilir, hafif saldırıdan kaçınabilirsin. Eyvallah. Bunu da savurduk. Maviden de kaçtık. Mavi işaretli saldırılar orta saldırılardır. Bu saldırılar karşı bloklama yapamazsın ancak bu saldırılar savuşturabilir, kaçınabilir. Ha. Anam kırmızı vurdu lan. Kırmızı ile işaretlemiş saldırılar ağır saldırılardır. Bu saldırılar bloklayamasın. Anladım. Kaçacağız yani. Lütfen. Ağzını verme senin. Anam. Nasıl vuruyor? Kaç vurdu lan bu? Ağzını kırdım. Uzak dur lan. Rahat dur lan. Ağzını kırdım. Ağzını kırdım. Allah. Ah. Ne oldu lan? Öldük. Trakanos'un tüm çabalarına rağmen Mars'ın ordusu Zeytin Krallığı'nı ele geçirdi. Trakanos. Aha, esir alındık. Kim la? Evet. Aha. Oğlum biz de yakışıklıymışız ha. Uyandık. Lan.
Ne ters ters bakıyor oğlum, kapıyı aç. Kapıyı aç. Koskoca krallığın prensini esir aldınız. Bırakın, kim geldi amca? Demirci ile konuş. Volkan? Kardeşim. Sen kim? Sen misin lan? Trakinos, eski dostum. Burada olduğuna göre Mars seni de ziyaret etmiş olmalı. Mars krallığımı yok etti ve halkımı katletti. Söyleyeceğim. Anladım. O delirmiş. Etrafındaki her krallığı halk arasında dolaşan bir söylenti yüzünden katlediyor. Hangi söylenti? Duyduğuma göre bir kahin bir zamanlar Mars'ın bir gün başka bir kral tarafından öldüreceği rüyasında görmüş. Aynen öyle. Umarım öyle dostum. Başka neye ihtiyacım var? Eşya satın al. Paramız yok ki.
Cebinde para mı var lan?
Burada bir şey yok. Aha. Ne kaynak istiyor? Tamam. Skill ağacı. Domalan skill aç. Bura nere? Hoş geldin yavrum.
Hoş geldin yavrum. Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Hadi bakalım hocam.
Daha demin evdeydim.
Ne oluyor oğlum? Beni böyle kurbanlık koyun gibi koydunuz. Aha. Babayı hoş geldin. Ağzını kırdım, ağzını kırdım, ağzını kırdım, ağzını kırdım. Lan kart alıyoruz ya. Destekleyin beni. Destek istiyorum sizden.
Destekleyin beni. Destek istiyorum sizden.
Oğlum ikinciyi vurmayın bak. Öncelik vermiyorum hocam. Zenci belimizi bir anan avradını. Zenciye bak. La oğlum. Ağzını kırarım.
Açıkçası başlarda pek zorlamadım. Çünkü I am perfect player man. I am perfect player.
Allahu Ekber. Hadi oğlum. Bu geberdi. Uzaklaş lan. Sen kılıçla savaşma, önündekiyle savaş sen. Geber lan. Finish'im. Oğlum. Aa, anam. Anam kalbine soktuk lan anam. Anam. Sülo. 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 Aha kart seç diyor. Zırh kazanalım hocam. Ee şimdi. Aha geri gel. Topuz diyor la oğlum yetmiş. Ben hareket hızı istiyorum ya. Ben şunu tutayım da.
Yamalı kemer. Alalım. Ha, oo, yamalı kemerim var. Nasıl? Oğlum seksi yani. Her defasında zorlanıyormuş. Yani zorlanıyormuş ne? Yuh ama ya. Bu kadar da zorlaşmasın ya. Boşa salladım kaç. Modern anladım. Bunun taktiğini çözdüm arkadaşlar. Kaçıyorsunuz şöyle. Oğlum. Biz böyle buz çok, çok buzdolabı taşıdık yeğenim. Anam nereden vuruyorlar? Ya sen geber bir. Gel sen çok sen çok cesaretli bir çocuğa benziyorsun ya. Karahanlı. Hadi be. Daha gelmesin zenci bence. İki tane daha yiğit o gel. O ne kardeşim? Okçu var. Ne diyorsun lan sen? Kardeşim ok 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 olmaz. Ok atmıyor. Buradan atmıyor. Anam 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 anam. Ah. Nasıl geliyorlar? Nasıl geliyorlar? Allah'ım bu oyun böyle oynanmaz ki ya. Anam ok geliyor. Ok geliyor.
Yarım saat oynadım. Her şey normal gözüküyordu. Ta ki ölünceye kadar.
Ah. Ah. Süleyman. Cehenneme geldik. Ee? Tamam. Yine bizim Yiğido var yanımızda. Başladı bizim mesai. Zenciler mi geliyor? Süleyman! Ağzını kırdım, ağzını kırdım, ağzını kırdım, ağzını kırdım, ağzını kırdım. Oo, kaçıyor maçıyor oğlum. Nereden öğrendin bu hareketleri? Oğlum vurmuyorsanız ben vururum ya. Oğlum buna da bir kılıç vereydiniz be, adam öldü la. Destekleyin beni. La daha geliyorsunuz mu? Lan o kim? Adam kalkanlı geliyor beyler, boku yedik. Şş, sakin olun gençler, tamam. I'm come to Dubai. Geliyorum oğlum, geliyorum. Duyuyor musun klavyenin sesini?
Aslında fazla söze gerek yok. Finish'im sahneleri, kart seçme ekranı, market menüsü hepsi özenle yapılmış. Oyunda gözüme batan üç şey var. Onlar ise sırasıyla şöyle. Birincisi can. Canınız ilk başladığınızda yüze kadar oluyor. Ardından gelen kartlarla ya artırabiliyorsunuz ya da aynı bırakabiliyorsunuz. Gard almışken hasar yeme. Sağ tıka basarak gard alıyorsunuz ama yine de bazen hasar yiyebiliyorsunuz. Gereksiz hasar yemek çok hoş bir şey değil. üç. İmleç. Ya Suat abim, Teneke Kafalar ekibi.
Siz halledersiniz bunu ya, söylemiyorum bile. Çok daha güzel bir imleç yapacaklarına eminim. Bu video şimdilik bu kadardı. Başka oyun denemeleri ve oyun demoları istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdi size oyunda öldüğüm bazı yerlerle baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Lan oğlum hayır. Hayır. Ananı avradını ya. Kaçınacaktım orada. Olmadı. Of, oyun cidden çok zor. Altı canlı ha. Aa! Aa!